Dostlarım Emişir ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Total Football'da R10 Akademi görevlerini tamamlamaya çalışacağız. Belli bir gün geçtikten sonra R10 Akademi'de arkadaşlar eski günlere ait görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Başladığında yaklaşık 40-50 günlüktü. Şu anda 40-50 günlük bir süreç geçti. 10 günüm kaldı. Görmüş olduğunuz gibi 16. gündeyim. Yani yaklaşık olarak yarısını tamamlamışım. Yarısı kalmış arkadaşlar. Ve bugün şöyle zor bir görevle karşınızdayım. R10 Akademi'de 14. günden, pardon düzeltiyorum, 16. günden itibaren 14 günlük görevleri hızlı bir şekilde, seri bir şekilde yapmaya çalışacağım. Sizin de burada yapamadığınız görevler olursa bu sayede buradan yapmış olacaksınız. Şimdi hocam geldik 16. günde. Bana diyor ki 10 tane diyor arkadaşlar. Agent featured agent, yani arama yap diyor arkadaşlar. Kısacası şuradan diyor bana diyor 10 tane diyor arama yap diyor. Burayla uğraşamayacağım arkadaşlar. Yani iki şeyimiz olduğu için. Şuradan direkt arkadaşlar benim 4000 kontratım olduğu için 10'lu aramayı yap vereceğim hızlıca. Biliyorsunuz bunlar videolara saklıyorum arkadaşlar. Daha fazla paket açılışı yapmayacağım o yüzden. Traore geldi. Grosabel geldi. Onayla dedik. Hemen hızlıca döndük. Ve görmüş olduğunuz gibi 16. gün görevini yapmış olduk arkadaşlar. Al diyeceğiz ve enerjini aldık. Şimdi 16. gün ne hediyesi varmış? Forvet hediyesi varmış arkadaşlar. Özel forvet paketi gelmiş oldu. Bu oyuncuların hangisini almak istiyorsun diyor bize. Ben de arkadaşlar baktığımda şöyle, yani elimizde Chiesa var. Chiesa'yı alıp geliştirebiliriz. Chiesa'yı kullanabiliriz. Hazard'ımız yok arkadaşlar. Hani farklı olsun diye Hazard da alabilirim. Chiesa'yı da alabilirim. Ama bana Chiesa'yı alıp Chiesa'ya artı basmak daha mantıklı geliyor. Yedekten sonra oyuna girip iyi işler yapabilecek bir oyuncu arkadaşlar. Chiesa'yı aldık. Şimdi bana diyor ki 3 tane diyor scout kartı diyor ara diyor. Hemen git diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni buraya attı. Hemen şöyle kötülerinden, tamam mı? Bana maliyetli olmayacak şekilde seçemiyorum. Seçtim. Arkadaşlar ping mi var? Ne var anlamıyorum ki, oyunda bir donma etme durumlar oluyor. Evet, 50 artı mavi bir oyuncu gelecek. <laughs> Hemen vazgeç dedik arkadaşlar. Bunu sildik. Gördüğünüz gibi 17. günü almış olduk arkadaşlar. 200 TP kartı. 18. günde Neymar, Messi ve Ronaldo'dan birini seçeceğim arkadaşlar. Ve ben tabii ki de Messi'yi seçeceğim. Şu anda Messi'yi geliştiriyorum biliyorsunuz. Yine 3 tane diyor scout kartı ara. Aynı görev arkadaşlar. Pardon özür diliyorum bir saniye. Burası güncellenmemiş mi? Abi 18. gün Talent Scout. Tamam 3 tane scout kartı diyor kullan diyor. Bir dakika, şu an burada bir problem oldu arkadaşlar. Bir dakika, çok özür diliyorum. Gökyüzü mavisi bölümünde mi? Hah, bakın görüyorsunuz hemen güncellendi. Burada bir kayma olmuş. Oyuncularından birini diyor bir yıldıza diyor yükselt diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada benim bir yıldıza yükseltebileceğim kim var? Kadroya baktığımda şöyle. Yani ben bu oyuncuyu kullanırım. Ben bu oyuncuyu kadromda tutarım dedim. Yani şu anda sanki bir tık forvetimi geliştirmem gerekiyormuş gibi hissettim.
Ama basabileceğim siyah oyuncu yok elimde. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Herhangi bir kırmızı oyuncu yükselteceğiz. Sırf görev yapmış olacağız yani. Bir dakika kalecime bakayım arkadaşlar. Kalecim Eden'mış. Eden'ı yükseltelim. Ve herhangi bir kırmızı oyuncuyu 40.000 euroya geliştirelim Eden'ı arkadaşlar. Evet, şöyle kendisi de overall'da artsın. Kaleci refleks, kaleci uzaklaştırma, refleks uzaklaştırma, bunlara 2-2 verdik arkadaşlar. En azından 85'lik bir kalecimiz olmuş oldu. Evet, 18. gün görevini tamamladık. Tümünü al diyoruz. Ve buradan bir oyuncuyu seçeceğiz arkadaşlar. Ve ben buradan Messi'yi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Lionel Messi. Abi şunun siyah kartı gelse de bizi bir coştursaydı. Nerede? İşte. Scout'tan bize gelen oyuncuyu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ne bekledik ne geldi. Ne umduk ne bulduk yani. Tam olarak öyle oldu. Bir yıldız diyor, challenge tamamla diyor. Çok saçma. Bir yıldız var mı? Bu arada arkadaşlar bir yıldızın altına tamamlasanız da oluyor diye hatırlıyorum. Şimdi anlayacağız onu. Şut antrenmanı yapalım. Sanırım minimum bir yıldız. İnşallah öyledir yani. İnşallah sadece bir yıldızı tamamlayınca olmuyordur görev. Diğeri gibi olmama gibi durum olmuyordur inşallah. Hemen arkadaşlar görevler bölümüne girdik. Antrenman bölümü diyelim artık buna. Çapraz açıda vurduk. Burada da kaleciler ekstra bir iyi arkadaşlar. Verilen süre içerisinde verdiği görevi yapmanız gerekiyor. Böyle hızlı bir şekilde çapraz açıya girelim. Şuradan evet. Artık oyunu oynaya oynaya o ayarı anlıyorsunuz arkadaşlar. Devam dedik. 2 yıldız yaptık hocam yani. Onu da bir yıldız yerine say, kabul et. Böyleyse siz de en azından buradan görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir yıldız bekleyip durmazsınız. Hemen 2 yıldızlık görevi yaptık. Özel antrenmandan güne giriyoruz. Complete bir star challenge. Yani hiç oldu mu? Bu oldu mu yani arkadaşlar? Bir yıldız görev yok ki hocam. Bir yıldız görev yok. Yenile. Arkadaşlar 5 yıldız görev verdi, görüyor musunuz? Acaba şunlar falan olur mu? Kabul görür mü? Yani complete bir star challenge. Hocam neyse bir tane daha yapalım arkadaşlar. Belki 3 yıldıza falan ulaşsak bir şeyler olur. Savunma becerilerinden 5 yıldızlık bir görev yapayım. Deneyeyim. Şu an bu görevi geçemezsem ben videoda bug'da kalıyor yani. 3 kez top kes çekmişiz arkadaşlar ve 900 puana ulaşacakmışız. Burada rakibimizi kesmeye çalışıyoruz. Thomas, gördüğünüz gibi kestik rakibimizi. 3 kez topu kesmiş olduk bu arada. Ama 9 puan ulaşmam gerekiyormuş. Şu anda 900 puan oldum. 5 yıldız savunma becerisi görevleri gerçekten çok kolay oluyor arkadaşlar. Yapması çok basit oluyor. Gördüğünüz gibi hızlıca yaptık biz de. Abi R10 Akademi'de ben ilerlemek istiyorum ya. Buna TF harcamak istemiyorum arkadaşlar. Burada bir yıldız denk getireceğim diye uğraşmak <laughs> istemiyorum. Neden bakalım. Ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Yine vermedi değil mi? Allah Allah, şaka gibi ya. Ben burada bir yıldızı mı bekleyeceğim yani arkadaşlar? Komik değil mi sizce de? Bence komik yani. Neyse. Yenile. 5 yıldız verdi. 2 yıldız verdi. Yenile. 2 yıldız verdi. 4 yıldız verdi. Aha bir yıldız geldi.
Vallahi TF'ye kıydık aldık arkadaşlar. Sonunda ödülümüzü yani. Sizin için hepsi. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar oyunda TF biraz pahalı. Bir tık, bir tık pahalı arkadaşlar. Başla dedik hocam. Bir veya daha fazla gol farkıyla maçı kazan. Burada hemen ön direğe yapıştırıyoruz. Oradan da golü yazıyoruz. İyi izleyin hocam. İyi izleyin. Orta geldi. Vinicius. Asensio ile ceza sahası içine girdik. Pası verdik. Benzema hala Real Madrid'de gözüküyor. Aslan Bey. Evet, Modric. Fabinho var karşısında. Modric. Çapraz açıdan çok güzel bir gol geldi. Luka, Luka, Luka Modric'ten. Ve bu görevi yapmış olduk arkadaşlar. Geç dedik. Devam dedik. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben bir yıldızlık görevi yaptım ama saymadı. Acaba şuradaki şu yıldız mücadelesinden mi bahsediyor? Yani bir tane görev buradan yapma diyor. Ben anlamadım yani. Jack Grealish'le 10 gol at. Jack Grealish'le 5 asist yap. Llorente ile 5 asist yap. Tek bir maçta Llorente ile 3 asist yap. Militao ile bir maçta 2 müdahale yap. Yani arkadaşlar gerçekten inanılmaz ya. Burada takıldık kaldık. Ne yazık ki bu yüzden arkadaşlar kariyer maçına gideceğim ve bu görevlerden herhangi bir tanesini yapmaya çalışacağım. Şuradan zorluğu ne süperstar olsun bakalım. Rakibimize zor olsun da biraz keyif alalım oyundan. Arkadaşlar nihayet 67. dakikada 3-0 öne geçebildim ve maçı geçebiliyorum. Gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Önceden ilk 10 dakikada 3 tane gol atardım. Ya mavi sürümde biraz daha zorlaştırmışlar herhalde. En zor zorluk seviyesinde kariyerde böyle biraz maçı size oynatıyor arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi. Ben 50. 60. dakikada ancak 3 gol atıp bitirebiliyorum arkadaşlar maçı. 1000 euro 30 sözleşme, temsil sözleşmesi, bir hızlandırma kutusu 40 şöhret puanı veriyor. Fena değil yani arkadaşlar ödülleri. Böyle maç yapa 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 arttırabilirsiniz derken yani yine biz bu Star Challenge'ı tamamlayamadık hocam. Complete bir Star Challenge in total. Bir tane Star Challenge'ı tamam. Ha dur lan. Acaba burada ha, yapmamışız ki daha. Eder Militao ile tek bir maçta iki kez başarılı müdahale yap. Aslında ben bunu yaptım arkadaşlar. Yani Eder Militao ile başarılı müdahale yaptım. Di Maria ile tek bir maçta 4 gol at 4 kere. Oha. Eder Militao ile tek bir maçta iki kez başarılı müdahale yap 2 kere. Ben bunu bir kere yapabilmişim. Az önceki maç iki müdahale yapamamışım Eder Militao ile. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Video niye bu kadar uzadı arkadaşlar? Gerçekten beni çok uğraştıracak, çok zorlu bir video olacak gibi. Yani en iyisi yine gireyim bir maç daha oynayayım arkadaşlar. İngiltere Ligi Tur 7. Kanarya ile oynayacağız arkadaşlar. Kanaryalarla başlayalım bakalım. Maçta yapalım. Arkadaşlar The Canarias'ı da şu anda görmüş olduğunuz gibi 3-0 yendim ama muhtemelen yine görevleri yapamadım. Yani tek umudum Eder Militao ile iki tane savunma yapmış olmak. Arkadaşlar bonus görevlerden şu anda görmüş olduğunuz gibi yaptığım var. Acaba bonus görevi sayacak mı? Çok merak ediyorum. Bakıyorum. Evet. Oo bir dakika. Saydı.
Muhteşem. Bonus görevi saydı arkadaşlar. Demek ki neymiş abi? Demek ki o alttaki sol alttaki yıldız yapmak gerekiyormuş arkadaşlar. Ben yanlış çeviriyormuşum size. Neyse öğrenmiş olduk değil mi? Sonuç itibariyle bu videoyu izleyen bir adam bunu kısa yoldan öğrendi ve benim gibi uğraşmayacak arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bir tane oyuncu trade et Player Market'ten diyor. Hocam onu nereden yapıyorduk? Trade'i dükkandan yapıyorduk. Oyuncu takasından. Yani normal takas olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah yanlış düşünmüyorumdur. Kırmızı kart diyelim. Buradan basit olan bir şey yapsak arkadaşlar. Aslında bende kırmızı kart çok var arkadaşlar. O yüzden bir tane siyah oyuncu çıkartalım. Böyle değişik bir video olsun yani. Burada 10 tane kırmızı kart koy. Bir tane siyah kart al olması lazım. Abi inşallah bu sürümde onu falan kaldırmamışlardır yani. Zannetmiyorum kaldıracaklarını ama. Sağ bek, stoper, sol bek, dos, mos, CEO, orta saf, AA. Aa, evet arkadaşlar. Yani resmen yanlış görmüyorum. 10 tane kırmızı kart koyup siyah kart alma yok arkadaşlar yani. Görmüş olduğunuz gibi göremiyorum şu anda. Yeşil sürümde vardı. Siyah sürümde yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bu şekilde oluyor. Neyse o zaman artık değiştireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Yani ben eksik görmüyorumdur diye düşünüyorum. Bakıyorum göremedim. Kırmızı karttan iki tane kırmızı kart koyup orta saha ya da kaleci mi şey yapsak falan. İki tane kırmızı kart koyup orta saha alacağız arkadaşlar. Bamba ile Mario Rui. Onayla dedik. Takas dedik. Onayla dedik arkadaşlar. Yani bir kırmızı bir oyuncu geldi. Geçiyoruz. Onayla diyoruz. Umarım olmuştur. Evet olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle basit bir şekilde oyuncu takaslayıp alabilirsiniz. Şimdi artık 21. güne geldik. Burayı hep açıp kapatmam gerekiyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Evet. Defans oyuncu seçeceğiz. Ne diyor? 15 yıldız. Tamam. Special Training. Special Training'de yani özel training'de 15 yıldız topla diyor arkadaşlar. 3, 5, 8. Yani olur mu bilmiyorum. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Hücum antrenmanı. Şunu bir yapalım arkadaşlar. Hepsini yapalım. Yapmaya çalışalım antrenmanlara bakalım. 15 puan önceki topladıklarımı sayar mı bilmiyorum. İnşallah sayar. <laughs> Saymazsa yandık. Zor patladık arkadaşlar. O görevlerin yenilenmesi zaman alıyor çünkü. Böyle hemen sağ kanatta Ronaldinho'ya verdik. Ronaldinho Depay'a verdi. Depay çekti. Depay vurdu. Geçmedi. Evet. Bir gol atmam lazım. Sadece bir gol atmam lazım hocam. Çok kurcalamaya gerek yok. Çok kurcalamaya gerek yok. Sol kanada verdik. Patrick Schick. Patrick Schick'i niye şey yapıyorsa 11'de olmayan oyuncu mu niye? Niye sen özel antrenman 11'de olmayan oyuncu mu sokuyorsun değil mi? Neyse bunu yaptık arkadaşlar. Bu görevi yaptık. Hemen bunu buradan Onaylıyoruz, alıyoruz. Ben diğer görevleri de yapayım arkadaşlar. Buraları videoya dahil etmeyeyim ki video uzun olmasın. Şimdi şu şeyler biraz zor oluyor arkadaşlar çünkü biliyor musunuz? Şu avans hücum, bu maç görevleri biraz zor oluyor. O yüzden bu görevi bir yapayım. Bakın kafa gol at, gelişine şut çekerek gol at. 3 gol at. 3 tane görev var. Nasıl yapacağız bilmiyorum, bakalım. Abi bu arada beklediğimden erken yaptım. Kafa golü ve gelişine şut çeke. Şimdi 3. golü de atıyorum arkadaşlar ve 5 yıldızlık görevi hızlı bir şekilde tamamladık. Maç süresiyle 10 dakika içinde tamamladım herhalde arkadaşlar. Malum Giroud ile Mbappe olunca ortayı kesiyorsun, tık tık indiriyor adamlar. Çok hızlı bir şekilde yani kadro kalitesi çok önemli arkadaşlar gerçekten. Mbappe gibi bir oyuncu benim kadromda olsa, şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tarafta Mbappe, tamam mı? Bir tarafta Vinicius Junior, bir ortada Benzema olduğunu düşünün. Yani dehşet bir şey olur gerçekten. Ve şu anda 16 yıldız burada ulaşmış olduk ama göreve başladığımdan bu yana eğer 15 yıldız istiyorsa ki evet daha yarısını tamamlamış gözüküyoruz. Yandık arkadaşlar. Gerçekten yandık. Şu an 15 yıldız diyor, istiyorum diyor. Yani baktığımızda bizim toplayabilecek kaç yıldızımız daha var? 2 buradan alsam, 3 de buradan alsam 5. 5 yıldız arkadaşlar. 1 saat, 1,5 saat sonra yenilenecekmiş. Yani arkadaşlar ne yazık ki buraya kadar yapabildim ya. Tek videoda yapabilirim diye düşünüyordum görevi ama yapamadım. Bunlar hep kilitli olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Keşke Special Training'i yapmasaydık ama baştan yanlış anlamışız. Yani biraz yarım yamalak bir video oldu arkadaşlar ama olsun. R10 Akademi görevleri yapma Vol 1 Part 1 ya da bölüm 1 olarak ben bunu paylaşırım. Bölüm 2'de de devam ederiz arkadaşlar. Bu videoya yani nasıl yapıldığını R10 Akademi'ni size göstermiş olurum artık. O şekilde yapayım. En azından seriyi tamamlamış olalım arkadaşlar. Dostlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.